아.
This is Fehime, Fehime.
This is BTS.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
왜 자꾸 딴 길을 가래? 야, 너나 잘해.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçen gün komik bir konuya rastladım. Şimdi sizinle paylaşma fırsatı bulabildim. YouTube ile bir Bangtan'ın kaliteli antisi hakkında konuşacağız. Ama bu anticik diğer üyeleri anti sadece. Jungkook stanmış kendisi, profilinde öyle yazıyor. Şimdi bu anticik gitmiş Kingtan ile Big Hit'in YouTube kanalını engellemiş. Ama halen Kingtan'ın şarkıları karşısına çıkıyormuş. Bu anticik YouTube'ye isyan etmiş. Stan olduğun bir üyenin bulduğu şarkıları nasıl engellersin? Ay gerçekten anlam veremiyorum. Hep şunu diyorum, ARMY olmak öyle kolay değildir. Her neyse, YouTube buna cevap vermiş. Demiş ki bu garip, onaylamak. Oturum açmış olsanız da olmasanız bile bu oluyor mu? Ana sayfa önerisi Google. YouTube izlenme geçmişinize dayanmalıdır. Bunun herhangi bir fark yaratmadığını bize bildirin. Sözlerini cevap olarak Anticik'e yazmış. Bu da şu demek oluyor: King'tan videoları izliyorsun, Google'da aratıyorsun. Gizliden hayransın, ondan keşfetine düşüyor demek oluyor. Ay cidden çok komik bir durum. Ardından attığı tweet'i silmiş. Armler görünce birçok yorum yapmış. Gülmemek elde değil. Her neyse canikolarım, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.
안녕. <laughs> 안녕. Bye bye. See you soon.